من الشيطان الرجيم.
Öldürülenleri ölü sanmayın.
Sultan II. Abdülhamit'in fermanının okunması. Erzurumlulara hitaben önemli bir ferman gönderdi.
Ve evlatlarımızı yok etmek için çalışan düşmanımızın karşısına süratle çıkarak
Uşaklarım var. Bir oğlan çayırlarda güreşir. Düşman Aziziye'ye girdi. Çağrı Duyan çıkmış. Eline ne geçirdiyse almış herkes. Kardeş herkes ölüme koşuyor. Bir ananın en büyük acısı evladını toprağa vermek.
Bayrak, ya şu ufuklar, gece bir tarih.
Sıradan bir gün değil. Bugün kaderin yeniden
Askerleri var, halk var. Gel bakayım yanıma.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Her sene buraya geliyorsunuz böyle. Teşekkür ederiz. Sağlığınız daim olsun.
Nene Hatun benim babaannem olduğu için gurur duyuyorum. İyi ki varmış, iyi ki bu şeyi kazanmış. Evet. Onurluyuz, gururluyuz. Ben de onun torunuyum. Onun yolunda gitmeye hazırım. Çok güzel bir şey. Allah devletimizi var etsin, mutlu etsin. Cenab-ı Mevlam devletimizi her beladan kazadan korusun. Allah'a emanet olun. 9 yaşına kadar beraber yaşadım. Nene Hatun'un evi müzeydi. Akşama kadar kapımız açıktı. Gelip gidenin niyeti yok. Dışarı memleketlerden olsun, buradan olsun. Büyük adamlar gelirdi görmeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hediye ediyoruz, haberdar eyle. Nene Hatun'umuzun da ruhuna hediye ediyoruz, haberdar eyle.
Tarihimizde 93 Harbi diye bilinen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın cereyan ettiği Aziziye Tabyalarında aziz şehitlerimizin ve Nene Hatun'un manevi huzurlarındayız. Hepimizin de bildiği gibi Osmanlı-Rus Savaşı Rusların 8 Kasım'ı 9 Kasım'a bağlayan gece saat 02'de Aziziye Tabyalarına saldırmasıyla başlıyor. Burada Aziziye Tabyalarında oldukça çetin ve kanlı mücadeleler neticesinde Ruslar iki tane tabyayı ele geçiriyorlar. Üçüncü tabyaya saldırdıklarında Yarbay Bahri Bey'in savunmasıyla karşılaşıyorlar. Yarbay Bahri Bey Kendisi de yaralı olmasına rağmen sabaha kadar mücadeleyi büyük bir fedakarlıkla sürdürüyor. Aziziye tabyalarına Rusların şiddetli şekilde hücum ettiklerini duyan Gazi Ahmet Muhtar Paşa hemen Mecidiye tabyalarına geliyor ve yapılacak olan taarruzu planlamaya başlıyor. Bu arada da bütün gece boyunca silah seslerini, top seslerini duyan Erzurumlar da bir mücadele olduğunu şehirde işitiyorlar. Ancak sabah namazından sonra Ayaspaşa Camisi'nin müezzini Abdullah Efendi'nin Aziziye tabyalarında büyük bir mücadele olduğunu, şiddetli çarpışmalar olduğunu belirten nidasından sonra, duyurusundan sonra yiğit Erzurumlular, yiğit dadaşlar Aziziye tabyalarına doğru yürüyüşe geçiyorlar. Tabi bu arada kadınlar ellerine geçirdikleri balta, sopa, nacak, erkekler kılıç, balta, silah, kalkan ne buldularsa hepsi birleşiyorlar ve Aziziye tabyalarına doğru askerin yardımına koşuyorlar. Nihayetinde askerimizin ve halkımızın yoğun mücadeleleri neticesinde Aziziye tabyaları tekrar elimize geçiyor. Mülki İslam'ın kilidi Erzurum'un işte bu Aziziye tabyalarındaki mücadeleleri, halkımızın ve askerimizin mücadeleleri tarihimizin altın sayfalarından birini teşkil ediyor. Biz de her yıl 9 Kasım'da ecdadımızın vermiş olduğu bu mücadeleyi hatırlayalım, onları rahmetle, minnetle analım diye tabyalara yürüyüş yapıyoruz. Burada bütün Erzurumlarla beraber, gencisiyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle beraber tabyalara yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Ben bu vesileyle bütün geçmiş buradaki Aziziye tabyalarında mücadelelerde şehit olan, şehadet mertebesine erişen 500 tane Erzurumluyu, o günün şartlarında 500 tane Erzurumlu da burada şehadet mertebesine ulaşıyor. Onları, askerlerimizi ve benim çocuğum annesiz büyüyebilir ama vatansız büyüyemez diyen Nene Hatun'u da rahmetle anıyoruz. Cenab-ı Hak hepsini rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Hepsinin ruhları şad olsun.